Hadi aşkım ya, yüzün gülsün biraz. Ama büyütüyorsun bu Gülfem Hanım olayını.
Çok garipti Mert. Yani o koltukta oturmak, Gülfem Hanım'ın yerinde oturmak, çocukluk hayalimin gerçek olması gibiydi.
yirmi üç Nisan'da başbakanın koltuğuna oturmuş çocuklar gibi konuşuyorsun.
Mert,
Gülru. Ne yapıyorsun sen burada?
sen burada mı yattın?
Mine, kalk hadi kızım hazırlan.
Hazırım dayı.
Çiçekle seni ben bırakacağım okula hadi.
Ya sen istersen çiçeği bırak, benim çünkü daha iki saatim var dersime. Hem zaten kalırım, Mesut ablama da yardım etmiş olurum.
Hay aslan yeğenim benim be. Hadi ben çıkıyorum. Yorma fazla yeğenimi ha. Hadi ben kaçtım.
Yorma.
Aa, Mine.
Hı. Hı.
Ne yapıyorsun kızım sen?
Diyorum.
Mineciğim. Mineciğim bak. Sen benim kardeşim sayılırsın. Ama bu kıyafetlerin, bu yaptıkların, yani şu kıyafetlerini dayın görse gerçekten başımıza bir iş açılır.
Yengecim, sen dayımı merak etme, ben onun hakkından gelirim.
Ona şüphe yok, ona şüphe yok. Bak gerçekten iki saat vaktim var demiştin. Kalsan da bana yardım etsen.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Kütüphaneye yengecim, ders çalışmaya. Hadi güle güle.
Baya baya dalga geçiyor bizimle ya. Yok, yok başımıza bir şey gelecek. Vallahi yandık. Pes.
Tamam bak biliyorum. Şimdilik durum çok iyi gözükmüyor ama hani başımı sokacak bir yer mi yer işte. Hem işe geç kalma riski de yok. Yattım kalktım tak işteyim.
Mert saçmalama, burası yaşanacak yer mi?
Ya ne yapayım Gülru? Ha? Evde mi kalayım? O işin sonu iyi değil yani. O işin sonunda...
Ne sonunda?
Ya konuşturma işte beni ya. O beni kesecek ve onu öldüreceğim yani.
Mert saçmalama. Bak, ben sana evde kal diye baskı yapamam. Biliyorum çok mutsuzsun orada. Ama yani ne olur bana söz ver, burası kısa süreli olsun. Ben senden yuva falan istemiyorum ki. Sen başını sokabilecek bir yer bul yeter.
Gülru bak. İşin sonunda yine evliliği erteleyelim hikayesine geleceksen hiç başlama.
Aşkım neyimize güvenip evleneceğiz? Ben sadece mantıklı olmaya çalışıyorum.
Mantıkmış. Senin mantık dediğin para mı Gülru? Ha? Para mı?
Ya of hayır, sadece para değil tabii ki. Mine?
Eh, ben tost almaya gelmiştim. Eh, sizi görünce rahatsız etmeyeyim dedim. Sonra sen zaten beni gördün.
Daha dükkan kapalı, makineler falan soğuk. Hani tost istiyorsan bir on beş yirmi dakika beklemen lazım.
Yok yok, ben şimdi okula gideceğim zaten, orada bir şeyler yerim. Görüşürüz.
Dur dur bekle, ben de seninle geliyorum.
Gülrucum ya. Senin de işin zor valla. Allah kolaylık versin.
Neden?
Yani yanlış anlama ama insan bir sana bakıyor, sonra bir Mert'e bakıyor, e bir şaşırıyor. Gerçi sen zaten tuhaf birisin. Senin gibi üniversite bitirmiş bir kız, üstelik moda tasarımı okumuş. Mesela Gülfem Hanım'ın atölyesinde çalışmanı bekliyor insan. Ama sen onun hizmetçiliğini yapıyorsun.
Öyle gelişti her şey. Ben ne yapıyorsam severek yapıyorum.
Mert senin kıymetini bilmeli.
Mert'le ne alakası var bunun?
Resmen o ezilmesin diye kendi işini yapmıyorsun. Nişanlını ezmemek için düştüğün hale bak. Düşün mesela, modacı olmuşsun. Kocan lise terk filan. Öyle mahalle arası ucuz bir kafede garsonluk yapıyor. Kafenin malzeme deposu da eviniz mi olacak yani? E ama sen de Mert'le birlikte olabilmek için mecbur kendini düşürüyorsun. Vay be, büyük aşk. Anlıyorum ben seni.
Anlamışsın. Evet, aşk kısmını anlamışsın. Ama beni hiç anlamamışsın bile. Benim öyle bir kompleksim yok. Bugün de yok. Bir gün modacı olduğum zaman da olmayacak.
Modacı olacaksın yani.
Evet. Sonunda bir gün modacı olacağım. Tıpkı Gülfem Hanım gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.